Ya Pırıl, dün gece Atakan seni aradı mı? Yani sana mesaj atmış da önemli bir şey diyeceğim diye.
Yani gece geç olduğu için açamadım.
Pırıl! Pırıl neredesin ya? Sana haberlerim var. Hem de var ya bomba etkisi yaratacak ha. Lan! Ne yapıyorsun be?
Ya kusura bakma, bomba etkisi işte. Bende de etki yarattı.
Pırıl, bak bir müzik yapımcısı abi buldum. Sen sahnedeyken ki çektiğim demoyu izlettim. Çok beğendi. Ne dersin bir gidip görüşelim mi ya? Ha?
Yani bilmem ki, Zekai'nin fikrini almam lazım önce. Ne dersin Zekai?
Kusura bakma tavşanım, ben de sana verecek fikir yok. Ben de sana verecek çay var, tost var, çikolata var.
Ben bir çikolata bir de çay alayım o zaman. <laughs>
Sana da onlardan yok, fikir var. Bak oğlum, bu piyasada yapımcıyım ayağına birçok ürik asit dolaşır, tamam mı? Eğer tavşanımın başına bir şey gelirse yemin ediyorum seni toplum huzurunda ifade ederim ha. Haberin olsun.
Pırıl, gidecek miyiz?
Gençler alın bakayım size burs vereyim. Benden.
Vay. Vay be Zeki. Hacı, demek Pırıl'ı bir yapımcı keşfetti ha. Şş oğlum, peki sizin törelerinizde bu duruma karşı bir madde var mı? Eğer yoksa benim çok iyi tanıdığım bir kirve var ha. Gidelim danışalım.
Yok lan bizde töre falan. Kay. Ya o değil de tavşanım göz göre göre ünlü oluyor ya. Ama bu sefer ben karışmayacağım. Çünkü ben karışınca daha çok ünlü olacak. Ajda Pekkan'la falan düet yapacak. Peki ben ne olacağım? Klip setinde çaycı.
Ya oğlum, hacı eskiden kızın başını boş bıraktın mı ya davulcuya kaçardı ya da zurnacıya. Ulan şimdi ya davulcu oluyor ya da zurnacı. Şş oğlum, bence sen biraz kilo al ve bu olaya ağırlığını koy. Ya da al benimkileri koy.
Yok aga yok. Ben ilgilenmiyormuş gibi yapayım ama ilgileneyim. Vay arkadaşlar. Yarimin yıllar önce kaçmış öz babası gibi oldum ya. Hadi afiyet olsun.
Ya gömül.
Pırıl, bak tanıştırayım seni. Müzik yapımcısı Birol Pars. Pırıl.
Telefondaki görüntülerinden daha güzelmiş. Az kilo alsa Sharon Stone. Az kilo verse ölür. Gözleri güzel ama biraz daha şehvetli bakması lazım.
Neyse neyse. Ya Pırıl ne diyorsun? Ha? Çalışacak mısın Birol Bey'le? Aha bak, bu da çaycı sevgilisi.
Acıklı da bir hikayesi varmış. Gelincik gibi.
Yok ben zaman ayıramayacağım. Okulumdan geri kalmak istemiyorum.
Ne oluyor?
Ya abi tamam sen merak etme, ben ayarlayacağım kızı. Ama yalnız abi senden rica ediyorum kıza asılma. Çünkü ben seviyorum o kızı.
Tamam oğlum asılmam. Ama acele et, işim gücüm var benim.
Ya oh be, işte tavşan bu. Ya az daha uçuyordum masalarına, iyi ki karışmamışım. Allah'ın dengeli konuymuşum vallahi. Aga, ben hiç masalarına bulaşmadım biliyor musun? Ben böyle uzaktan bakıyorum. Tavşan yarim yapımcıdan teklif alınca döndü bana baktı. Ben de böyle ufka baktım. Sonra da istemiyorum dedi ya. Keşanlı yarim ya. Nasıl gurur duydum biliyor musun? Ya sanırsın ki ben Ali Arona'yla çıkıyorum ya. Arkam o derece sağlam yani.
Hacı sen yine de fazla yüz verme ha. İlgilenmiyormuş gibi yapmaya devam et. Oğlum ben aynısını tılsımda yaptım. Şş, verim alıyorum lan.
Kütük. Tılsım seni Face'ten silmiş oğlum.
Vallahi mı lan?
Vallahi.
Ya hemen dürt dürt onu, dürt böyle dürt. Şş, üzgün face gönder.
Ya Zekai sana bir şey söylemem lazım. Hani şu yapımcı vardı ya, bana yatırım yapmak istiyor. Yani bana albüm yapmak. Ama ben sen istemezsin diye reddettim.
Ben karışmam tavşan. Sonuçta ben sana barda da çıkma dedim. Sana mis gibi halk konseri ayarladım. Sen ne yaptın? Halkı hiçe saydın. Beni de nüfus sayımına dahil etmedin. Gittin barboy gösterdin. Ya sonuçta beni oraya davet bile etmedin. Ben kendim bastım barı. O yüzden ben karışmam. Sen istediğini yap. Gelinlik çağda kızsın sonuçta.
Ne yani, hiç umurunda değil miyim? İstediğini yaptım işte. Bitsin bu gerginlik.
Bak tavşanım, ben diyeceğimi dedim. Ben karışmam. Sen istersen git barda şarkı söyle. İstersen albüm yap. İstersen şemsiyeyle gazetecilere saldır. Ben karışmam.
Selam.
Ya.
Biz kaçıyorduk. Görüşürüz.
Aha.
Görüşürüz.
Ya Pırıl. Bak Birol abiye çok ayıp oldu ha. Adam sana tüm iyi niyetiyle albüm yapacaktı ya.
Tamam. Kabul ediyorum, yapsın.
Ne? Vallahi mı? Allah be Allah! Ya neyse. Tamam ben hadi ayarlayayım, stüdyoyu hazırlasın. Hadi bay bay.
Ya Pırıl ya. Hani istemiyordun? Hani Zekai izin vermiyordu?
Ya Zekai'nin umurunda değilim ki. Kendi istediğini yapmadığım zaman benimle irtibatı koparıyor. Ne yapayım? Ben de kendi yoluma gideceğim.
Lan hangi dengesiz anlama yapıştırdı bunu? He? Sabahtan beri okuya dönüyorum. Ben de diyorum iş niye bitmiyor ya? Ulan sizi ergenler sizi. Sizi babası gevşekler sizi.
Ya Ulvi abi bitirdi beni bu lafların ha. Ahan da. Hop. Bittim. Hadi bakayım.
Selam.
Ana tırs. Süsüm. Aşk olsun ha. Silmişsin beni Face'ten.
Ben değil, Atakan silmiştir. Ben eklerim seni, merak etme. Ya Zekai, seninle Pırıl hakkında konuşmaya geldim.
Ya ama esasen benim için geldin değil mi?
Lan oğlum Kütoş bir sus ya. Söyle bakayım tıs.
Ya bu yapımcı var ya hani sulu olan, stüdyoyu ayarlamış, yarın Pırıl kayıt için oraya gidecek.
Ya canım ne isterse yapsın ya. Allah Allah. Gitsin isterse stüdyoya girsin, şarkı söylesin, isterse 24 tane vesikalık çektirsin. Zekai ilgilenmiyormuş de.
Ya Zekai, beni Pırıl göndermedi. Ben kendim geldim. Haberin olsun yine de. Görüşürüz.
Ne oluyor lan? Git babanın gelini öpücük gönder.
Ya sana değil ki abi pardon.
Kütük. Oğlum bak ilgilenmiyormuş gibi yapa yapa içimde doğum sancısı gibi bir kıskançlık oldu ha.
Ya oğlum Zek, hacı koyuverme lan kendini. Şş, kesin var ya tılsımı Pırıl gönderdi. Oğlum ya kesin blöf yapıyor hacı. Kızlardan anlamam ama blöften anlarım.
Bana bak lan. Yalnız blöf değilse, tavşanım o yapımcıyla stüdyoya girerse yeminle seninle amansız bir düet yaparım ha.
Oğlum blöf ya.
Hadi. Hadi diz, hadi.